Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben mağarayı kazandım. Bunu aldım. Çok iyi. Neyse, görev yapalım buradan. Yapım. Ve bu görevleri bitirelim. Kesin. Evet arkadaşlar, başladık. Şöyle hop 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 hoppala. Neredeymiş? Adam yok. Dur şuradan bir bakarız. Bakalım var mıymış o zıplama? Yokmuş. O zaman biz ne yapalım kardeş? Tabii kardeşlerimizle oynayalım. Ama o mavi yerde değil miydi? Kolay, ne olacak? Hop! Oraya gidecektik arkadaşlar. Hop hop hop. Bim. Hop. Oraya gideceğiz. Orada ya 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 ya. Lagala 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 lagala. Aa, dur dur, doğru ya. Dur. Hoppala hoppala. Hayır. Çok zor. Orada gitmeyeceğiz biliyoruz. Şuradan gideceğiz. Hoppala hoppala. Ben checkpoint almamışım. Amacımız şuraya gitmiş. Miş miş miş. Burada can varmış. Arkadaş. Arkadaş ben ne diyorum, kendime gurur mu duysam ne duysam. Neyse dur. Arkadaşlar öylesine durdurdum. Şu canı alacak. Bu kadar beni getirdim yani. Tos tos. To to du shi. Sushi sushi sushi. Bismillah sushi.
Gar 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 gor su gor su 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 gor su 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 gor. Doğru. Di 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 di. Woo! Wow, arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuraya şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Koruyun arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Aa doğru gidelim. Woo! Lan. Yok, pes etmeyeceğim arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Pes etmez kurtlarımız. Olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar. Beni kurtarın. Bu adadan. Hop. Huu. Görev. Nasıl bir görev bu? Ne biçim bir görev? Görev dediğimize. Aa! Oy! Ne yapıyorsun? Oy! Dur, neredeymiş arkadaşlar o?
Şimdi gerçek altın.
Orada mı?
Kesinlikle gerçek.
O ne be?
Eskiden vardı oğlum.
Dönüyormuş. Bir şeymiş. Oradan oraya mı gideceğiz gerçekten? Allah. Buraya mı gideceğiz? Bu ne? Şimdi de.
Kıyametli mi?
Ana orada. Sıçtık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Üstüme alıp dokunuyorum abi.
Dayanamayacağım. Arkadaşlar. Videoyu durdursak alamasak. İyi. Ne güzel geçiyordum değil mi ya? Orada tavşan vardı. Minik tavşan kesinlikle bize görev yaptırıyor. Ve biz burada lavda öyle öylesiye. Ama bu yalan. Bize oyun oynattırıyor. Biz oyun oyun oynamayacağız kardeş. Biz haram adam değiliz. Biz neyse. Koçari diyecektim. Biz ne alaka ya? Koçari ne alaka? Ne diyorum?
Aa! A a a a am. A a a a am. Bab. Baba. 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 Ne yaptım ben? Baba. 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 Allah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ben ne diyorum? Şımara şımara öldüm. Lol lol lol. Oyunda ölmüştüm. Ama hiç kimse bana drill yapmadı. Bu drill yaptı mı? Yapmış. Ama ben de ona baktım. Niye drill yapmıyorsun dedim. O da bana dedi ki yerler laf. Yapayım dedim ben. Hadi versene paramı. Paranı vermeyeceğim. Çünkü sen çok kötü oynuyorsun. Baksana ağaçları nasıl geçtim. Bak ağacı nasıl geçiyorum. Gerçekten bok gibi geçiyormuşum. Sen doğru söylüyorsun. Oyun oynuyorum ben. Oyun oynuyorum ama oyun oynamıyormuşum. Doğru söylüyormuşsun kanka. Evet kanka. Galiba şu ağaca, şu ağaçtan bu ağaca ve çok kolay ki. Bu ağaçtan o ağaca, o ağaçtan bu ağaca mı, bu ağaca mı? Rahatladım. Arkadaşlar 5 tane alıp geldik. Bu sefer pro olacağım. Öğrendim, videodan izledim. Siz yokken. Şuraya gidecekmişiz. Böyle. Hoppala. Allah. Da gideceğiz. Oraya gideceğiz yani. Adam çok iyi hareketler yapıyor. Keşke bende de olsa da. Ben de yapamıyorum ki. Uçacak mı işte? Uçacak, uçacak. Ulla. Doğru bildim. Doğru bildim. Doğru bildim. Çitlere mi yoksa? Çitlere olmaz ya. O. Allah.
Asıl ben halaletiyim. Ne diyorsun? Ya ne güzel geçmiştik değil mi arkadaşlar? Allah!
Ne işi varmış Kopiller'de? Kopil'in babaannesi telefon sargılı halini göreceğim demiş. Ona yakarı ilacı yaptım. Kafasına süreceğim diye tutturmuş.
Uy!
Ben senin kafanı bir kırarım. Ben afet güçlerim bunları yutacak göz.
İnşallah oluruz. Allah. Allah. Sana ya.
Benim de kendime göre bir özel hayatım var.
Nerede, nerede, nerede? Çok heyecanlandım şu an. Evet. Merhaba senin. Allah'ım.
İzniniz olursa efendim.
Çok uğraştırdın beni.
Tamam da ablayla öyle
O kadar uğraştırdın ki. Hele sen. Hele dur. Sen. Sen hele sen. Beni binlerce uğraştırdın. Uğraştırdın.
İstediğini yap. Sağ olun. Tekrar iyi.
Çok kızgınım şu an. Ana.
Niye aldı benden?
Bu ne? Bu ne?
Aralarında.
Bu ne? Dört tane kazanacağım. Dört tane kazanacağım. Bu ne?
Yok babaanne. Yüzyıllar
<coughs>
Babaanne, bizim evde sadece bir kanal çekiyor, bir kanal. Yakında uyduyu çakacağım, çakacağım uyduyu.
Ne dedin?
Açacağım.
Bir şey demedim babaanne.
Açtım.
Sapı teli çalıyor.
Bu.
Sapı teli çalıyor diyorum.
Kapımı çaldı.
Görmez çıkar zaten bende var. Mal. Al. Roblox bana ne? Bana ne, ben normal seviyorum.
Sana bir küp altın teslim ediyoruz. Senin yaptığın muameleye bak ya.
Ben şapşalım. Şimdi şapşalımı göstereceğim. Ni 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 ni.
Ni ni.
Canım boza çekti. Ben de ne yapayım dedim, gidip boza içtim. Ondan sonra baktım küçük bir kardeşimi hatırladım. Özlemişim gideyim.
Bayım taşınmışım. Lan.
Şıracı da burada.
Nasıl babaanne? Oo, Arif'im sen de mi buradaydın ya?
Ha, niye geldin?
Ni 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 ni.
Vay vay vay. Bütün unutulmaya yüz tutmuş bütün değerlerimiz birden
Ni ni.
Babaanne, bayram şekeri.
Abi.